Selamünaleyküm arkadaşlar. Birkaç gündür video paylaşamıyordum. Dün cenazemiz vardı. Şimdi yukarı göle çalışmaya gidiyorum. Yağmur gelecek gibi ama inşallah yağar. Bu sene hiç yağmur yağmadı. Suyumuz yok. Bulutlar çok güzel görünüyor. Ne kadar güzel. Sessiz. Sadece horozlar ötüyor. Birkaç tane inek var. Onlar mö derse o ses oluyor. Araç sesi yok. İnsan kalabalığı yok. Kafa dinlemek istiyorsanız en güzeli köy. Vatan. Ana vatan. Bugün son cemre de düştü. Dağlar taşlar yeşermeye başladı. Şanlı bayrağımız geçen helikopter kazasında şehit olan komutanlarımıza Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Bizlere haklarını helal etsinler inşallah.
Bağlar budanmış. Hayırlı sağlıklı günler dilerim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.